Taşkent'in çok özel bir mekanındayız. Rehberimiz Murat Bey burayla ilgili kısa bir bilgi vermesini rica edeceğiz.
Selamünaleyküm değerli misafirler. Biz şu an Taşkent şehrinin Hazreti İmam Kulesi'ndeyiz. Yani Hazreti İmam Kulesi dediğim 10. yüzyılda yaşayan bu topraklarda hem İslam'ı hem Şafii mezhebini dağıtan Ebu Bekir Kaffal Şaşi Hazretleri'nin türbesindeyiz. O kişinin mezarları burada. Yani 10. yüzyılda bu topraklarda Şafii mezhebinde.
Bir de içerileri de görelim.
İkinci odada değerli misafirler. Yani bu türbenin ikinci odasında o mezarı burada. Burası bir büyük külliye. 2007 yılında yani tekrar restore edildi bu türbe aslında. İmam Ebu Bekir Kaffal Şaşi Hazretleri kendileri 20 seneden fazla yani Bağdat ülkelerde yani ki ilim almak için gidiyorlar ve sonra buraya gelip Şafii mezhebini dağıtıyorlar 10. yüzyılda. Ebu Bekir Muhammed Kaffal Aş-Şaşi. Kaffal bu kilitçi demek, yani meslekleri kilitçiydi. Şaşi bu yani ki Taşkent'in eski adlarından. Mesela İmam Buhari, İmam Tirmizi gibi bu kişinin isimleri de Ebu Bekir Muhammed Kaffal Aş-Şaşi Hazretleri. Yani ki Taşkent'in eski adı Şaş'tı değerli misafirler.
Evet, şunu anladık. Bu yüce insan.